Evet, şimdi beşinci ultimiz doluyor. Evet. Kar ile kendi kendine ulti doluyor değil mi? Evet, tabii ki. Arkadaşlar, bu beşinci ulti değil mi? Kendime ceza vermekten korkuyor muyum? Yok. Kaçıyor muyum? Yok. Evet. Hadi beşinci ulti de dolsun. beşinci ulti doldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. beş ulti doldurduk. Hatta altıncısı da doldu. Gördünüz mü? Son anda altıncısı da doldu ve birinci olarak da bitirdik aynı zamanda arkadaşlar. Bugün ne oldu bilmiyoruz. Bugün güzel oldu. Hadi bakalım. Evet, devam ediyoruz.